Delta N1 Capital'den herkese selamlar. Bugün MetaTrader 5 uygulamasının kullanımını birlikte inceleyelim. Öncelikle Play Store'dan MetaTrader 5 uygulamasını indirelim. Uygulamayı ilk açtığımızda bizi aracı kurumlar sayfası karşılamaktadır. Buradaki arama çubuğuna Moya Markets yazalım ve çıkan seçeneğe tıklayalım. Kullanıcı adı ve şifre kısmını doldurarak yatırım hesabına giriş yapalım. Uygulamanın en aşağı kısmında yer alan 5 sekme ile tüm özelliklerine ulaşabiliriz. Öncelikle fiyatlar sekmesini inceleyelim. Bu seçenekte platforma kote tüm ürünlerin fiyatlarına ulaşılabilmektedir. Piyasa fiyat ekranına takip edilmek istenen ürünleri ekleyebilir veya çıkarabiliriz. Ekranda yer alan ürünler arasında sıralama yapmak veya silmek için sağ üst köşede yer alan kalem seçeneği kullanılır. Ekrandan çıkartılmak istenen ürün varsa başındaki mavi tik işaretlenir ve çöp kutusu simgesine basılır. Fiyat ekranına ürün eklenmek istendiğinde ekranın yukarısındaki artı işaretine tıklanır. Buradaki arama çubuğuna ürünün doğrudan adı yazılabilir veya kategorisi seçilerek ürünün yer aldığı sayfa açılabilir. Açılan ekranda ürün ismine tıklandığında doğrudan fiyat ekranına ekleme işlemi tamamlanır. Piyasa fiyat ekranını takip edeceğimiz ve işlem alacağımız ürünlere göre ayarladıktan sonra artık işlem almaya hazırız. Uygulamada fiyatlar, grafikler, işlem ve geçmiş sekmelerinin hepsinde işlem açma sayfasına geçiş yapabiliriz. Tüm sekmelerdeki işlem alma seçeneklerini birlikte inceleyelim. Uygulamada fiyatlar sekmesi açıkken işlem açacağımızda öncelikle ürünün ismine tıklayalım. Açılan yarı penceredeki yeni emir seçeneğine tıkladığımızda işlem alma sayfasına geçeriz. Bu penceredeki grafik seçeneğine tıkladığımızda ürünün grafiğine doğrudan ulaşırız. Özellikler seçeneği ise ürünün sözleşme büyüklüğü, swap oranları, oturum saatleri gibi bilgilerine ulaşmamızı sağlar. Şimdi yeni emir seçeneğine tıklayalım. Açılan ekran uygulamanın işlem alma ekranıdır. İşaretli alan hangi üründe işlem aldığımızı gösterir. Bu kısım bize emir türünü gösterir. İleride emir türlerini ayrıntılı şekilde inceleyeceğimizden şimdilik bu bölgenin emir türü seçimine imkan tanıdığını bilmeniz yeterli. Bu kısım açacağımız işlemdeki lot miktarını gösterir. 00.1 mikro lot olup en az açılabilecek lot miktarıdır. Kaç lot işlem alacağınızı ekrandaki işaretli yere tıklayarak manuel olarak ayarlayabilirsiniz. Ya da sağında ve solunda yer alan artı ve eksi işaretlerine tıklayarak lot miktarını artırabilir ya da azaltabilirsiniz. SL olarak kısaltılan stop loss yani zarar durdur, işlemin zararda olarak otomatik olarak kapanacağı fiyattır. Ürünün fiyatı bu kısımda yer alan fiyata geldiğinde işlem otomatik olarak kapanır. Bu alana herhangi bir fiyat yazmadan da işlem alabilirsiniz. İşlem aldıktan sonra işlem sayfasından SL değeri ekleyebilir. Eklediğiniz bir değeri değiştirebilirsiniz ya da kaldırabilirsiniz. TP olarak kısaltılan take profit yani kar al, işlemin karda olarak otomatik kapanacağı fiyattır. Ürünün fiyatı bu kısımda yer alan fiyata geldiğinde işlem otomatik olarak kapanır.
Bu alana herhangi bir fiyat yazmadan da işlem alabilirsiniz. İşlem aldıktan sonra işlem sayfasından TP değeri ekleyebilir, eklediğiniz bir değeri değiştirebilir ya da kaldırabilirsiniz. Bildiğiniz gibi Forex çift yönlü bir piyasadır. İncelediğiniz ürünün fiyatının yükseleceğini öngörüyorsanız, buradaki Buy seçeneğine tıkladığınızda üründe alım yönlü işlem almış olursunuz. Eğer ürünün fiyatının düşeceğini öngörüyorsanız da Sell seçeneğine tıklayarak satış yönlü işlem alabilirsiniz. Şimdi işlem sayfasını tanıyalım ve işlem opsiyonlarını inceleyelim. Sayfanın en üst kısmında açık olan işlemlerin toplam kar ve zarar durumunu görebiliyoruz. Bakiye kısmı kapanmış işlemlere göre yatırımınızın tutarını gösterirken, varlık kısmı açık olan işlemlere göre yatırımınızın tutarını göstermektedir. Teminat kısmı işlemleri açmak için bağlanan toplam teminat tutarıdır. Serbest teminat ise işlem açtıktan sonra varlıktan kalan kısımdır. İşlem yapmak istediğimiz ürünün üzerine basarak sola çekelim. TP ve SL değerini eklemek veya değiştirmek için kalem işaretine tıklayalım. Zararı durdur kısmına işlemin zarar ile otomatik kapanmasını istediğimiz fiyatı yazabiliriz. Yazılı fiyatı değiştirebiliriz ya da silerek zarar durdur değerini kaldırabiliriz. Karı al kısmına işlemin kar ile otomatik kapanmasını istediğimiz fiyatı yazabiliriz. Yazılı fiyatı değiştirebiliriz ya da silerek TP değerini kaldırabiliriz. İstediğimiz değişikliği yaptıktan sonra değiştire basalım. Gördüğünüz gibi işleme TP değeri eklenmiş. Kapatmak istediğimiz ürünün üzerine basarak sola çekelim. Bu işarete tıklayalım. Buradaki sarı alanda işlemi kapatacağımız kar veya zarar durumunu görebiliriz. Piyasa fiyatına bağlı olarak anlık olarak değişir. Tıkladığımızda ise işlem tamamen kapanmış olur. İkinci olarak işlem sayfasında ürün hakkında işlem yapmak istediğimizde üzerine uzun basarak da seçenekleri açabiliriz. Burada açılan yarı penceredeki pozisyonu kapat ile işlemi kapatabilir. Pozisyonu değiştir ile TP ve SL ekleyebilir. Yeni emir ile işlem alma sayfasına geçebiliriz. Son olarak sağ üst köşede yer alan bu seçeneğe tıkladığımızda doğrudan işlem alma sayfasına geçebiliriz. Geçmiş sekmesi, kapattığımız işlemlerin kar zarar durumunu görüntüleyebildiğimiz bölümdür. Son olarak geçmiş sekmesini ve bu sekmede işlem açabilme opsiyonunu inceleyelim. Sağ üst köşede yer alan takvim işaretine tıkladığımızda görüntülemek istediğimiz zaman aralığını seçebiliriz. Burada yer alan zaman aralığını seçebileceğimiz gibi özel kısmından belirli bir zaman aralığını seçerek bu aralıktaki hesapta kapanan işlemleri görüntüleyebiliriz. Geçmiş sekmesindeyken işlem yapmak istediğimiz ürünün üzerine tıklayalım. Açılan pencerede grafik kısmına tıkladığımızda doğrudan ürünün grafik sayfasına gideriz. İşlem seçeneğine tıkladığımızda da işlem alma sayfasına geçiş yaparız. Buradan alım ya da satım yönlü işlem alarak yeniden ürünün işlemine dahil oluruz. Ve böylece tüm işlem alma opsiyonlarını incelemiş olduk. Şimdi grafikler seçeneğini nasıl etkili kullanabiliriz birlikte göz atalım. Fiyatlar, işlem ve geçmiş sekmelerinden ürünün grafiğine nasıl ulaşabileceğimizden daha önce bahsetmiştik.
Bu sekmelerde ürünün üzerine tıkladıktan sonra çıkan yarım ekranda grafik seçeneğine tıklayarak ürünün grafiğini açabiliriz. Eğer grafik sekmesi açıkken ekrandaki ürünü değiştirmek istersek sol üst kısımda yer alan seçenekten yararlanabiliriz. Burada grafiğini incelemek istediğimiz ürünü seçebiliriz. Ürünlerin grafiklerini incelerken birçok gösterge, ürünün yönü ve gerçekleştirebileceği hareketleri yorumlamamızda bize büyük kolaylık sağlayabilmektedir. Ekranda da göreceğiniz üzere ürünler için yaygın olarak kullanılan göstergeler grafiğe eklenmiştir. Gelin siz de grafik ekranınızı nasıl özelleştirebilirsiniz birlikte göz atalım. Grafik ekranının en üst kısmında yer alan fonksiyon tuşuna basalım. Burada grafik ekranımızda yer alan göstergeler çıkmaktadır. Ekrana eklediğimiz indikatörün ayarlarını buradan değiştirebiliriz. Örneğin RSI indikatörünün ayarları üzerinde değişiklik yapmak istersek üzere tıkladığımızda çıkan sayfadan birçok ayar değişikliği yapabiliriz. Kaydete basarak ayarları tamamlarız. Bir gösterge ekleyeceğimizde yine fonksiyon sembolüne tıklarız. Çıkan ekranda ana grafik yazısı yanında yer alan artı işaretine basarız. Kullanmak istediğimiz göstergeyi seçeriz. Örneğin hareketli ortalama eklemek istersek üzerine tıklayıp çıkan seçenekte periyodunu, yöntemini ve gösterge rengini seçerek ekrana ekleyelim. Hareketli ortalama belirlediğimiz ayarlarla ana grafik ekranına eklendi. Göstergeyi ekrandan kaldıracağımızda yine fonksiyon sembolüne tıklarız. Çıkan ekranda çöp kutusu işaretine bastıktan sonra mavi kutucuğu işaretleyip tekrar çöp kutusu işaretine basıldığında kaldırma işlemi tamamlanmış olur. Grafik analizinde göstergelerin yanında nesneler de ekleyebiliriz. Grafiğin herhangi bir noktasına tıkladığımızda açılan mavi kısa yol çemberinde şekiller simgesine tıklayalım. Ekranda artıya basalım. Görüldüğü üzere birçok seçenek bulunmakta. Örneğin Fibonacci düzeltmesini ekranımıza ekleyelim. Başlangıç ve bitiş noktalarını işaretleyerek kolayca eklemeyi tamamladık. Grafiğin zaman dilimini ise yine mavi kısa yol çemberinden ayarlayabiliriz. Mesela M15 seçeneğine tıkladığımızda grafik artık 15 dakikalık zaman diliminde gözükecek. Sağ üstte yer alan seçenek ise grafik üzerinden emir işlem girmemizi sağlar. Şimdi emir türlerini teker teker inceleyerek nasıl kullanacağımızı öğrenelim. Piyasada işlem alırken kullanabileceğimiz 5 emir türü vardır. Bunlar piyasa işlemi, buy limit, buy stop, sell limit ve sell stop'tur.